Hepinize merhaba. Gecelerin yargıcı, suçların korkulu rüyası. Ben hep burada takılıyorum ya. Neyse, Batman'de Arkham Knight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız. Hop. Şöyle bir git gel yapalım mı? Karşı Zeppelin'den bu Zeppelin'e geçmiştik. Karşı Zeppelin'den bu Zeppelin'e. Çirkef sıçramış hop hop hop. Karşı Zeppelin'den bu Zeppelin'e. Çirkef sıçramış. 45 yaşında da Adile de hanım kimlere aldanmış hop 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 hop. 45 yaşında da Bruce Wayne kimlere aldanmış. Bu duvardan bir şey çıkmaz. Joker bize kalmaz.
Gentlemen, an announcement.
Hop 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 hop. Scarecrow konuşuyor.
Our one-time friend, Mr. Stagg, neglected to keep the cloud burst charged and ready for operation. We will need to do the job ourselves. I need men in biological engineering, carrying energy cells to charge the device.
Cold Burst'ü el vermekte anlaşmaya çıkıt sağlamamışlar Mr. Stagg'le.
And I need more men to defend them. Do not fail me.
I need Biological Engineering kısmında adama ihtiyacı varmış korumak için. De fakat neden? Şimdi biz bu arada gemiyi yine sağ sol yapacağız. Ama nereden? Ben bu arada hala koşarken shift'e basıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Bunu hacklemeye gerek yok ya. Açamadın. Sebep? Door locked. Bir dakika, bu ne? Ben bunu uzaktan hackleyemem. Peki ben sana ne yapacağım şimdi? Oyun. Senden hala çirkef olmaz. Bunlar benim dövdüklerim değil mi? Aa yok, bunlar çalışanlar. Bir de bunlara işkence. Ah röntgen. Ah şurada birinin fazladan bacağı çıkmış. O ne ya? İki toto. Bu röntgenlerin ne işi var burada? Oo, çok şey yapıyorum. Wait a minute. Ben bunu hackleyemiyor muyum cidden? Voice activate security. Unique voice. Aa, sesten aktive oluyormuş. E bunların hepsi ölü. Ben bunların nereden ses ümüğünü sıkıp mı ses çıkaracağım? Ben nasıl yapabilirim ki onu? Şurada şurayı patlattık. Aşağıya gelebileceğimiz bir yer var mı? Yok. En fazla buradan dışarı uçabilirim. Şu dedektif modu tekrar açayım. E ben şimdi ama gemi modunu aktive...
I should stand clear of the containers before tilting the airship.
Clear of the... Tamam. Ha, camı kıracağım. Vay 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 vay. Süper. Sağ kaydırış kayış kayması. Tamam. 2 saattir diyorum acaba ne yapacak? Meğersem camı kıracakmışım. Arkadaki cam da kırıldı değil mi?
Scan trophy in location mı? What the heck? Scan in currently obtained trophies at them. Scanlıyorum seni. No subject detected. Ne? Burada normalde şimdi trophy mi çıkması lazım? Ha, burası çıktı. Ha, bu çıktı. İçindeymiş. Okey. Tamam. Ben bunun için mi geldim buraya? Ben nasıl şimdi gideceğim gemide? Aa, sıkıntı bastırdım Batman. Batman yeter. Sen ciddi misin ya? Buradan girdik ya. Aman buradaymış gidiş. Öf yarabbi. Aa. <laughs> İşte sonra senden neden Batman olmuyor? İşte bu yüzden. Burası kırılır. Burası kırılır. İçinden ne çıkar? Hadi girelim bakalım. Hemen. Patlat. Joker çıktı. Aha, Riddler çıktı. Tamam. Yo, çıkmadı. Ya ben seni yapmam. Ha, bu arada şeyi söyleyeyim. Yorumlarda Catwoman'ı kurtarmamı çok istemişsiniz. Şu Airship'ten çıkalım. Led Zeppelin'den çıkalım. İlk yapacağım iş Catwoman'ı kurtarmak da. Ben bu trofiyi almam. Ben şey yapamam, uğraşamam bunlarla. Beni bu Riddler, ben Batman oyunlarını oynadım oynayalı sevmem Riddler'ı.
The revised formula works perfectly.
Access. What the heck? Niye hepsi bunların Simon Stagg diye geçiyor? Çok ilginç. Bütün kapalı hastaların hepsi Simon Stagg olarak geçiyor. Aa, hepsi de ölmüş. Aha.
Fear toxin may be dangerous for you and your loved ones. Prolonged exposure to fear toxin may induce episodes of extreme
Neler oluyor? Fear Tax'ine falan bağladık.
Alfred, Stagg and Scarecrow were working together on a project codenamed Cloudburst.
Birlikte çalışıyorlarmış.
But if that's the case, sir, why is Scarecrow attacking Stagg?
Cloudburst diye bir proje üstünde Stagg'le Scarecrow birlikte çalışıyormuş.
Stagg must have double-crossed him. He's here for the device.
Peki neden Scarecrow saldırıyor Stagg'e diyor.
I'm giving you remote access to Stagg's computer network.
Büyük ihtimal yamuk yaptı ona, yan çizdi diyor.
Search for anything related to the Cloudburst. I need to know what it is.
As you wish, sir.
Cloudburst'un ne olduğuna dair araştırma yap dedi Alfred'e. Ne olduğunu bilmem lazım dedi. Harbiden ne acaba bu? Şuradan sesle oynayabiliyoruz mu? Use computer. Neden? Cloudburst'la alakalı bir şey mi bulacağız? Stagg'in el izini verdik. Weapon Security System. Tamam, nereye bağlanacağız şimdi Bad Boy? Access granted. Kim geliyor? Aha. Aha. Dur dur, kapat şunu. Ha, bunu açtık. Aman ya, Riddler Trophy çıktı çıka çıka.
Sonunda el izli bir kapı. Ne güzel açıldı o tam. Kaçırdım ama şimdi burada adam var değil mi?
Please let me go. I've got so much money, even Batman won't be able to stop us.
Oo.
Oh!
Çok param var. Batman bile bizi durduran minigun'ı var.
But you couldn't stop yourself with the trained Scarecrow for a little more. I'm sorry.
Ama Scarecrow'u ihanet etmekten kendini alamadın değil mi diyor.
I'm so sorry.
Çok üzgünüm dedi.
You're not sorry yet.
Daha üzgün değilsin. Herif çok üzgünüm diyor. Daha üzgün değilsin diyor.
Scarecrow's toxins start pumping into this cell.
Ben sana neler yapacağım bak Allah aman aman neler neler dedi.
Just might... Oh, God, no. I've seen what that stuff does. Someone help me, please.
Sen bir Scarecrow'un gazını ye bak sana neler olacak diyor.
It'll attract a lot of attention when I take out the minigunner. I should leave him until last.
I will attract a lot of when I should leave him until the first. Minigun olan herif var ya, onu sona bırakacağız.
We need to charge the cloudburst and stop Batman from getting to the boss.
Şimdi azıcık gizli işler.
Fail at either of those objectives, and I will personally make sure you're sucking on fear gas with Stagg.
Şu sarıları ne yapabilirim acaba?
Got it?
Şimdi ilk olarak kardeşim, ilk olarak seni alacağız.
We need to get that thing charged.
Kapat şunu. Yanlış yere gittik la. Dur görecekler. Gördü. Kaç.
He's heading up! Track him!
Yok yok görüldük ya. Çok o kadar tırt bir yere geçtim ki.
Getting away! After him!
Aa, ama yakışmadı ki hiç bu bana. Pip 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 pip. Havalarda dolanalım bakalım, belki yerimi kaybettiririm. Belki de işime yaramıştır bu benim.
He's gone! Spread out and find him!
Hani yok yok gördüler. Beni öldürsenize. Beni öldürsenize.
That hit him hard.
Cidden.
I'm gonna assess the damage. I'll cover you.
Aa, beni öldürün, beni öldürün.
Guy's out cold.
Ben buna baştan başlamak istiyorum. Ya da istemiyorum. Bir fikrim yok şu an açıkçası. Aa, istiyorum istiyorum. Öldürün beni bakayım.
Got him! We actually killed him!
Baştan sessiz gideceğiz. Batman gibi gideceğiz. Geceyi kullanacağız.
When I take out the minigunner, I should leave him until last.
Tamamdır. Şimdi az önce ilk Silent Takedown'u yaptığımız adam nerede? Burada. Önce bu.
All right, all of you. We need to charge the cloudburst and stop Batman from getting to the boss. Fail at either of those objectives, and I will personally make sure you're sucking on fear gas with Stagg.
Önce bu. Ben az önceki hatayı nerede yaptım? Alfred'le aynı eve çıkarak mı yaptım acaba? Ha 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 ha. Şimdi senin Silent Takedown yapabiliyoruz mu gülüm?
You think we scared him off? No count on it.
Yapamıyoruz.
He's still out there somewhere.
Şu şey vardı benim.
If he shows up again, I'll blow his brains out.
Aha. Kayma var, kayma. Smoke pellet değil. Bu benim iki tarafı. Silahım nerede? Remote control. Batarang line launcher. Bu line launcher'ı ben oyun başından beri hiçbir yere kuramıyorum ya. Aa!
Our work is nearly done.
Şurada iki tane var. Bu ikisi çok tehlikeli.
And the cloud burst will soon be charged.
Görmezler, görmezler. Yok yok.
Supplying me with energy So,
<gasps> Çabuk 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 çabuk. Allah kahretmesin. Yine görüldük, iyi mi? Tamam neyse, artık pis yollarla yapacağız bu işi. Fi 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 oradan oraya uçmalı. I need help here. Hemen şuradan şey yapacağım. Heh, seni arıyorum 2 saattir. O, I lost them tabii ki. Batman'im oğlum ben. Neyse, bunlar zaten benim burada olduğumu biliyorlardı ya. Çok bir zamazingoya gerek yok. Şimdi ben burada ne arıyorum? Adam arıyorum tabii ki. İler. Oha, nerelere geldim acaba? Vay be, ne yeraltı şebekesiymiş anam. Her yerlere ulaşıyor. Şurada bir şey çıkıyor. Ona bir... Grapple shoot. Hemen. Tekrar yukarı çıkabilirim. Yarasayım ben. Ben yerin altında ne işim var? Hii! Oo, orada alet var, benim yerimi bulacak. Şuraya bir çık. Kaç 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 kaç. Hemen bir adam daha sıradaki kurbanını arıyordu Batman. Bunlar baygın. Şuraya gidebilirim. Yok yok yok, siz orada çok kalabalıksınız. Siz de orada çok kalabalıksınız. Şimdi ben seni çok güzel alacağım gülüm ya.
are you afraid of what I will do when the cloudburst is charged?
Oha oha oha, çok güzeldi.
Don't be. I have guaranteed your protection.
Bu da gitti. Şuna bak ne kadar rahat dolaşıyorum. Batman'im ben ya.
Fear what will happen to you should you fail to charge it.
Karanlık işte benden yana. Ah ben canımı yiyeyim elbisemin. Şuraya bir tutunalım. Sıradakiler nerede? Siz hepiniz orada toplanmışken hazır. Ben şuradan bir tane daha alıyorum. İzninizle. Şunu öldür öldür öldür. Çabuk kaç. Buldular mı yerimi? Tamamdır. Kaç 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 kaç. Yakınlarda adam var mı? Yok. Var. O var. Şuradan camı kırıp girsem mi? Ya da oraya gidemem. Silahlarını acaba Disturber'la şey yapsam mı? Nerede benim Disturber'ım? Şu adamın silahını şey yapayım. Nerede? Hah, Disturber. Bir an silahı kaybettim.
I can't do that yet.
Hah. Bu gitti. Bir. Aha, minigun'a gitti bunun. Şimdi şu zibidiyi alak.
Çabuk. Koş. He's got a gun. Şunu silent'tan silent. Oo, bu koca dana tabii ben bunu şey yapamadım. Smoke pellet, smoke pellet. Smoke pellet'im yok. Çok saçma bir şey yaptım ya. Çok acayip saçmaladım. Of. I am Knight. I am Batman. Yuhu. Bitti sonunda. İşte çok konuşunca ben olmuyor gari. Bakayım bunları şey yapabiliyoruz mu? Vay. Bunları da kullanabiliyormuşum. Neyse, Simon Stagg nerede? Hemen Simon Stagg'e gidelim.
Batman, please let me out. I'll tell you everything.
Bir dakika dur. Nasıl açacağım burayı? Simon? Bitmedi mi? Adam. Yo, bitti. Peki müzik niye durulmadı? Simon Stagg'i sanırım burada bırakıyorum. Gidiyor muyum? Secure area. Allah Allah. E area zaten secure'lü. Ben neyi kaçırdım? Bunun içinde adam mı var? Olamaz. Baygın adam yok ki şu an. Oyun mu bug'a girdi? <gasps> Varmış ya. Şurada bir zibidi var. Nerede o? Hırto. Gel lan buraya. Bir dakika, oyun bence bug'a girdi. Burasının daha aşağısı yok ki. Aa, bu sefer de şey çalışmıyor. Kafaları yiyeceğim. Hah, şimdi oldu. Bu sefer bitirdim sanırım. Az önce bu da bug'a girdi. Şey yapamıyordum. Counter atak yapamıyordum. Bu da şeye benziyor. Team Fortress'taki minigun
Are you afraid of what I will do when the cloudburst is charged?
taşıyan adam var ya, Soldier mıydı adını? Sanırım şimdi bitmiş olması lazım. Lütfen bana yer altında adam göster, ben bir bak daha kaldırmaz görünüm.
One thing. You have seconds at best. Are we ready? Not yet.
Bitti.
The cloudburst Must be fully charged.
Hey Allah'ım, bug'dan ne çektim ya? Of.
You'll help.
Ah sonunda.
You've got to get me out of here.
Sonunda. Beni buradan çıkartman lazım.
They're insane.
Çok çılgınlar diyor.
You lied to me.
Bana yalan söyledin.
You've got one more chance, Stagg.
Bir şansın daha var Stagg.
One.
Bir. Okey.
Okay.
Tamam.
Look, Scarecrow came to me.
Bak kardeşim diyor şimdi. Scarecrow bana geldi diyor.
He needed my help with the cloudburst.
Piyasayı sordu. Araştırdık. Ortalama bir şeyler bulduk diyor. Sallıyorum şimdi.
What does it do?
Ne yapıyor diyor. Gazı soruyor. Aha gaz veriyorlar. Haydi işte bunu yapıyor.
No, no, no! <laughs> Don't let them touch me!
Bana dokunmalarına izin verme.
The Cloudburst, Stagg. Tell me what it's for.
Söyle Cloudburst'un ne işe yaradığını.
Don't know. It's all over my skin! It's crawling all over my face!
Bütün vücudumda karınca dolaşıyor işte.
I should leave you to your nightmare.
Rüya mı görüyordu orada? Yoksa cidden hani şeyine zarar veren bir şeyden mi bahsetti? Cildine. Hiçbir fikrim yok. Hadi kapıyı açalım. Bu kapı çok güzel açıldı da. Bugünlük burada kesiyorum.
Okay, this is it.
Ne yapıyorsun Joker? İyi, bu sefer korkmadım Allah'tan.
The moment we've both been waiting for. Scarecrow's just down there. So are you gonna stop him and save Oracle? Or am I going to get another hit of that delicious gas while you watch helpless as she dies?
Scarecrow burada diyor. Ben bunu bırakmam. Bastır bastır bastır.
How do we decide?
Bir dakika, iki tane Scarecrow.
Roll up, roll up. It's the Pick the Real Scarecrow show.
Gerçek Scarecrow'u seç.
So where's our first contestant? You, the one with the ears. Step up and have a go. What's your name, sir? Bruce?
Yarışma sunar gibi şey yapıyor. Birini seç diyor.
So, which one will it be, Bruce?
Hangisini seçeceksin?
Difficult, isn't it? <laughs> Is it the one on the left or the one on the right?
Soldaki mi sağdaki mi? Şimdi bildiğiniz üzere sola yatık. Sol.
Making the right choice is so hard, isn't it? But what's the alternative? You don't want to be left watching the real scare.
İçimden bir ses bana sol diyor. Tek dal. Joker çıktı. Yalan o.
That's...
Yanlış. Of ya, yedim zehrimi. Piu. Neredesin? Neredesin? Göremiyorum. Alfred'e bağlan. O bir şeyler yapar herhalde. Pislik.
You're not dying. Just feels like you are.
Ölmüyorsun. Sadece ölüyormuş gibi hissediyorsun. Benim toksinim ciğerlerini dolduruyor.
My toxin is filling your lungs, drowning you in your greatest fear.
Senin en iyi korkularını sana doğru çekiyor.
What can you see?
Ne görüyorsun?
A city engulfed in fear, betrayed by those you trust the most.
Korku içinde bir şehir mi? Yoksa güvendiklerinin sana ihanet ettiğini mi?
Your darkest Secrets revealed.
Yoksa en karanlık sırların ortaya mı çıkıyor diyor.
As I tear your mind apart, Gotham will watch.
Ben senin beynini parçalarken, yani parçalarını ayırırken Gotham izleyecek.
I will cut that mask from your face, and the whole world will see the fear in your eyes.
Bu maskeyi suratından keseceğim ve bütün dünya senin gözündeki korkuyu görecek.
Then they too will understand.
Sonra onlar da anlayacak. Hiç umut yok onları.
There is no savior, no more hope, no Batman.
Oo! Tabii ben şimdi bir kahramandan öte bir amacım ya size, bir umut işaretiyim ya. Tipe bak.
Maybe it's already happened.
What the heck? Geri geldim. Suratım ne oluyor? Suratıma ne oldu?
Look at me!
Ne oluyorum ben?
I'm amazing!
Ay Joker oldum.
This body!
<laughs>
I can't believe how strong it is!
Vallahi Joker oldum. Aa. Benden korkup kaçıyorlar. Hayır hayır, durmak yok. Çok üzgünüm ama ben çünkü şu an delirdim. Ben şu an bir kötüyüm.
Astonishing.
Aa, Scarecrow'un hoşuna gidiyor.
Such brutality.
Bir dakika, suratıma bakmak istiyorum.
You almost killed these men. You were ready to abandon
Neredeyse öldürüyordum. Batman öldürmüyor ya. İnançlarını bırakıyordun diyor.
everything you stand for.
Şey ayağı yani güven anladınız. Ya neredeyse bütün kurallarını çiğnedin diyor. Tipe bak Allah. Ben sana vurmaya kork.
Come on, finish it.
Suratım ne oldu benim ya? Hadi hadi bitir diyor.
Joker, he's no better than the creep who killed your parents.
Aha, senin aileni öldüren pisliklerden daha iyi değil diyor.
You need to do something.
Evet, uzaklaş.
You need to stop him.
Bir şeyler yapman lazım. Onu durdu. Silah ne? Bir de altı patlarken Joker'in silahı bu.
Good.
Şu an her şey bir rüya ya. Evet, gözlerim de yeşerdi. Hah, kendime geldim sonunda. Öldürdüm mü? Öldürmem. Sadece bunlar birer hayal. Yıkıldım şimdi. Bak beni içten yok ediyor Scarecrow. Pislik abi.
Something's changed.
Bir şeyler değişti. Yine geliyor bak.
You're different.
Sen farklısın.
I prefer to call it a work in progress, but it does show potential.
Ben onu gelişim olarak şey yaparım diyor Joker. Hani kendini geliştirdin. Yani sende bir gelişim bu. Bir kimseyi öldürmüyoruz ya biz.
There's nowhere to run.
Sen tuzağa düştün.
Who said anything about running?
Kaçacak bir yer yok diyor. Pi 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 piu. Aha, Zeppelin'i düşürüyor. E benim cape'im var oğlum. Ben korkmam ki ondan. Ha bu kendini kaçırıyor. Doktor Octopus'a döndü. Ne o? Ha, uçak varmış. Aa, Arkham Knight geliyor. Aa, bazuka. Atla oğlum atla, cape'im var benim. Yalnız buradan aşağı atlamayı bana bırakırsa çok güzel olacak. Ay çok zevkli. Kim? Alfred sen mi arıyorsun? Kapat. Alfred şu an konuşamam.
Arkadaş 3 kere çaldırırsın.
Sir, Scarecrow is broadcasting across Gotham.
Açmazsa kapatırsın telefonu.
You need to see this.
Scarecrow broadcasting yapıyormuş herkese.
How does it feel to see your city on the brink of ruin? Your friends in the clutches of death?
Şehrinin yıkım aşamasında arkadaşların da ölüm aşamasında olması hakkında ne düşünüyorsun diyor.
You stretched yourself too far this time, Batman.
Bana yapıyor. Kendini çok fazla bu sefer çok uzağa esnettin diyor.
And now your failure is all but complete.
Yani hani boyundan büyük işlere bulaştın.
As that final dying breath escapes her body, she will know you are the one who failed her.
Aa, final olarak ölüme yakınken diyor, onu diyor bu hale getirenin sen olduğunu bilecek diyor Barbara da.
Alfred, he's holding Oracle at the safe house in Chinatown.
Rescue Oracle from Scarecrow Safe House.
I'm heading there now.
Yuhuu!
Please hurry, sir.
Şuraya çıkayım.
There's no telling what he'll do to her.
Şurada bitireyim artık. Şuraya da geleyim. Tamam. Şehrin en güzel yerinde, pislik yeşil suyunda. Bugünlük bu kadar yeter. Oo, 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 oo. Uzun zamandır hikaye böyle ilerlememişti. Wow, çok fenaydı bu bölüm. Heyecan o bug'lar olmasaydı çok güzel olacaktı da. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir bölümdü bu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Ben bugün bu kadar. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.